Şu yalan dünyaya geldim geleli, tas tas içtim avları sağ iken. Kahpe felek vermez benim muradım, viran oldum mor sümbüllü bağ iken. Aradılar, bir tenhada buldular. Yaslandılar, şıvgalarım kırdılar. Yaz bahar ayında bir ot verdiler. Yandım gittim alakarlı dağ iken. Farımaz da deli gönlüm farımaz. Akar gözlerimin yaşı kurumaz. Şimdiden geru benim hükmüm yürümez. Azil oldum güzellere bey iken. Karacaoğlan der ki, bakın geline. Ömrümün yarısı gitti talana. Sual eylen bizden evvel gelene. Kim var imiş biz burada yok iken.